Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi anlatacağım durumla alakalı aracını bozuldu sanıp servise gönderen insanlar var. Gerçekten bununla alakalı panik yaşayan çok fazla arkadaşım var. Bununla alakalı çok mesaj aldım. Şimdi kontağa yerleştiriyorum anahtarımı. Bakın. Şimdi kontağı çevirdiğimde anahtar çalışmıyor. Gördünüz. Bunun sebebi arkadaşlar direksiyon kilitlenmiş. Bakın hiçbir şekilde direksiyon hareket etmiyor. Ben araçtan inerken bazen farkında olmadan kilitleyebilirim. Bazı insanlar bunu güvenlik nedeniyle de kilitleyebilirler. Sebebi budur. Çünkü direksiyonunu kilitlediğinizde tekerleriniz hiçbir şekilde sağa sola hareket etmez. Bunu nasıl açarım? Nasıl aracı çalıştırırım? Şöyle göstereceğim. Araç kontağa takılı. Direksiyonun çok küçük bir boşluğu var. Bakın arkadaşlar. Şu hareketi yaptığınızda, boşluğu aldığınızda kontağı bir kere çevirin. Işıklar yandı. Işıkların sönmesini bekledikten sonra bu otomatik vites araçta ayağınız frende, kontağı ikinci sefer çalıştırdığınızda aracınız çalışır duruma gelecektir. Bu konuyla alakalı panik yapmayın, olur mu? Görüşmek üzere.